Selamünaleyküm değerli büyüklerim, kıymetli dostlarım. Herkese hayırlı günler diliyorum. Maskeli bir videonun daha beraberinde. Ee, bugün e, abimin yeni yerinde, biliyorsunuz Çorum'da artık sanayi taşınıyor. Yeni iş yerine geldik. Fırsatını bulduk. Çorum'dayız. Abimin yeni iş yeri, yeni özel servisi. Bu görmüş olduğunuz yer artık. Daha böyle büyük, daha kapsamlı, daha profesyonel. Bakalım içeriği inceleyeceğiz. Neler var, neler yok. Sizler için e, güzel bir video hazırlamayı düşünüyorum. İnşallah beğenir, memnun kalırsınız. Yakın bir zamanda açıldı. Görüyorsunuz iç mekan arkadaşlar. Önceki servise göre yatay uzunlamasına bayağı e, bir araç kapasitesine sahip. İçeriye araç alma kapasitesine. Şimdi bölümlere bakalım. Şimdi her şeyden önemli olan şimdi profesyonel güzel bir iş yerinde olması gerekenler. Yeni sistem, yeni kurallara göre uygun her şey. Özellikle görüyorsunuz arkadaşlar. Maskesi girilmez. Elektrik panoları, yağ deposu, yani her şey bölüm bölüm ayrılmış. Bu gördüğünüz yer muhasebe bölümü. Abimle ortağının yeri. Ve on dört kural tabelamız, her şeyimiz mevcut. Burada bir A dördümüz var. Benim sattığım aracın bir alt versiyonu. iki bin on paket bu. Aurus'umuz var. Nurullah Bey kolay gelsin.
Evet, teşekkür ederiz Resul Bey. Hoş geldiniz.
Aracımızda e, genel bakım var yoksa herhangi bir problem mi?
Evet, bu arkadaş beşinci vitesten ikiye takmış vitesi. Hızlı süratle giderken dişleri bucağına vermiş.
Araç o zaman bayağı bir masraflı.
İkinci vites tekometre ve dişleri değişti. Tekrar şanzımanımızı topladık ve üzerine attık. İnşallah bir yarım saat sonra marşına basacağız.
İyi bakalım, kolay gelsin.
Şimdi yeni iş yerimize geldik. Yine aynı şekilde genel koordinatörümüz aynı zamanda e, Alternatif Otomotiv'in muhasebe sorumlusu ve iş ortağı Murat abimizle beraberiz. Şimdi yeni iş yeri hakkında ve e, servis hakkında detaylı bilgiler alacağız. Sözü e, çok uzatmadan Murat abiye bırakıyorum. Murat abi merhabalar öncelikle.
Merhabalar, merhabalar.
Alternatif Otomotiv e, malum iki bin ikiden beri yaklaşık e, bu zamana kadar çok güzel isim yapmış.
Evet.
Orta Karadeniz bölgesinde gerçekten servis anlamında mükemmel bir potansiyel yakalamış yerdir. Bununla ilgili e, ne söylemek istersin abi?
Sizin de söylediğiniz gibi iki bin iki yılından beri yaklaşık on sekiz yıldır e, kaliteden taviz vermeden işlemlerimizi yürütüyoruz. E, Yedek parça olsun, hizmet olsun en iyisini sunmaya çalışıyoruz. Çok şükür e, eski yerimizden de çıkıp yeni fizik ortamı daha düzgün, her şeyiyle daha fazla araç kapasitesine sahip yeni yerimizde hizmetimize devam ediyoruz. İnşallah burada da müşterilerimizi bekler, memnuniyetlerini gördüğümüzde mutlu oluruz. Herkesi bekliyoruz.
Abi teşekkür ediyorum. Peki bir sorum daha olacak abi. Şimdi e, müşterilerin şöyle bir e, sıkıntısı problem oluyor. Ya çok özel servise giriyoruz da çok sıkıntılaşıyor işte usta işini yarım yapıyor falan. Sizde iş disiplini denildiğinde ilk e, söylemek istediğiniz ne oluyor bu konuyla ilgili?
Kesinlikle biz öncelikle doğru teşhis ve doğru yedek parçayla kısa zamanda çözüme ulaşabiliyoruz. Bir, ikincisi de yaptığımız ve taktığımız ürünlerin de arkasındayız. Öyle bugün biz yaptık. Olduysa olur, olmadıysa olmadı diye bir zihniyet bizde yok. Bizde ya yapılır ya yapılır.
Doğru. Peki Murat abi şimdi e, malum e, günümüzde artık e, pandemi süreciyle araç üretiminden çok artık servisler ön plana çıktı.
Evet.
Mesela e, insanlar neye dikkat etmesi gerekiyor? Bir aracı servise getirdiğinde özel servise dikkat etmesi gereken hususlar ne?
Evet. Öncelikle branşlaşmış olmasına dikkat etmesini tavsiye ederim. Çünkü biz sadece Toyota Honda yaparız. Bu konuda branşlaşmışız. İnsanların da böyle e, düşünerek yer alması bir. İkincisi de e, kullanılan parçalar ve yapılan işçilik hizmetini kesinlikle araştırıp öyle gitsinler derim. Fiyat odaklı değil de kalite odaklı takılsınlar. Çünkü fiyat her zaman yanıltır.
Murat abi bize vakit ayırdığı için teşekkür ediyorum. Evet değerli dostlarımız, değerli büyüklerimiz, sizler için Alternatif Otomotiv'e geldik.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yerinde ziyaret ettik yeni işlerinde. Yeni iş yerimiz Ankara yolu üzerinde Opel e, bayisinin hemen yukarısında bulunuyor. E, bu kaliteli hizmetten yararlanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olun.
İyi günler.